Sana borçlandım Ceylan Hanım.
Yok Bekri Bey, bana bir borcunuz yok.
Var. Sana bir can borcum var. Söyle, ne yapabilirim senin için?
Ceylan'ın işe ihtiyacı var Bekri. Anlatsana Ceylan hadi.
Hadi.
Benim için en iyisi çok para kazanabileceğim bir iş bulmak.
Peki. Peki. Madem para yardımını kabul etmiyorsun, tam sana göre bir iş var. Ama epey riskli ve tehlikeli bir iş.
Ben bir anneyim. Oğlumun sağlığı için ne gerekiyorsa yaparım.
Abi nasıl oldun? Durumu nasıl?
İyi, merak etme, kurşunu çıkardım. Hayati tehlikesi yok.
Çok şükür.
Ferhat,
Söyle abi.
Ceylan Hanım artık bizimle çalışacak.
Ne oluyor?
Sen şu an neye evet dediğinin farkında mısın?
Farkındayım, evet.
O zaman akıl tutulması falan yaşıyorsun. Ne demek Bekri Vezirli için çalışmak ya? Olmaz öyle iş.
Niye olmazmış pardon?
Çünkü sen buranın insanı değilsin. Ben böyle bir şey izin veremem.
Senden izin mi istiyorum? Bak bakayım benim bir halime.
Ceylan, bak yapacağın işe dair en ufak bir fikrin yok. Kuryelik ne demek sen biliyor musun? Ha?
Neyse ne. Yapacağım dedim, yapacağım. Ya bak, benim Yusuf için yapamayacağım şey yok. Sen bunu anlamıyorsun herhalde. Şimdiye kadar kendi yağımızda kavruluyoruz diye diye geldiğimiz hale bak ya. Benim oğlum yaşam mücadelesi veriyor. Benim paraya ihtiyacım var. Sevgim onu kurtarmaya yetmiyor.
Ceylan, para işini bir şekilde çözeriz. Hayatını ortaya koymaya değer mi?
Ben kendi yolumu bulurum, yeter. Şimdiye kadar bana çok iyiliğin dokundu. Sağ ol. Ama kararlarıma karışamazsın benim. Oğlum için ben bir yola baş koydum. Ne iş olursa yaparım dedim. Yapacağım işte.
Bekri sana bir şey olsaydı ben ne yapardım?
Canım, iyiyim.
Bekri Bey, araba hazır.
Tamam. Gel canım. Şöyle yavaş.
Sağ ol.
Şunu da.
Hadi bakalım.
Yardım edeyim size.
İstemez.
Ben sana güzelce anlatayım. Sen o zaman karar verirsin yapıp yapmayacağını. Kuryelik deyince sen pizza taşıyacağını sanıyorsun çünkü. Yurt dışından gelen kaçak sanat eserleri ve değerli madenleri taşıtıyoruz biz insanlara. Çoğunlukla altın. Sivili, normali, polis, düşman, aklına ne geliyorsa tek bakışta gözünden anlaman lazım. Tek hatanda yanarsın. Öyle bir kuryelik.
Hadi bakalım.
Bekri, kendine dikkat et lütfen.
Allah'a ısmarladık. Sen de bizimle geliyorsun.
Ama benim gitmem lazım.
Ama sizin meslekte hasta takibi diye bir şey var, değil mi? O yüzden bizimle eve kadar geliyorsun. Hadi.
Ferhat, Bekri sana emanet olur mu?
Zafer, barmen sende.
Sen hiç merak etme abi. Ben var ya o çakalı öttüreceğim.
O barmen ne biliyor, ne kadar biliyor? Cengizhan'ın yerini biliyor mu? Hepsini öğren.
Abi sen hiç merak etme. Ben var ya onun anne karnında dinlediği müziklere kadar bulacağım.
Aferin, tamam sende.
Ben de.
Ablanızı eve bırakın.
Tamam abi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.